Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Hasan. Ee, sürekli istiyordunuz izinli gününde ne yapıyorsun ve bize bir video çek, video çek diye sürekli mesajlar geliyordu.
Video çek abi, bize video çek.
Video bakayım nasıl oldu? Görelim ne yapayım, ne edeyim. İyi seyirler.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım
Fotoğrafımı mı çekeceksin, video mu?
Videonu çekeceğim. Ne yapıyorsun orada sen Umut?
Yukarıda Spiderman gibi süzülüyor. Bu kırık bacak. Ya.
Hayır, solucan.
Kırık, kırık bacak gibi ama.
Solucan hakkında bize bir şeyler söyler misin?
Salıncak yere atılmıyor yaşa.
Evet. Gözleri var mı solucanın?
Solucan nasıl bir şeydir?
Solucanın gözleri var mı?
Solucan gözleri var mıdır? Yok.
Kulağı var mı?
Yok.
Midesi var mı?
Yok.
Solucan neyle beslenir?
Ne var ya? Solucan kendi yemeğini, kendi ayranı için, kendi yemeğini yer. Böyle.
Yaptın.
Kumdan sen hep video mu çekiyorsun?
Evet.
Oha, en kalitesinden.
Doğada hayatta kalmak sanıldığı kadar kolay değil. Bu sobayı yakmazsanız üşürsünüz. Evet, bunun alttan bir tutuşması için alttan alttan ateş vermek lazım. Allah Allah Allah! Lütfen ormanda ateş yakmayın. Evde de yakmayın, sobada yakın. Yandı. Evet. Soba deyince tabii olmazsa olmaz kestane.
Her yemişin bir tadı var. Da Allah senden yaradı insanlar için.
Darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of.